Arkadaşlar merhaba. Yarın yirmi Mart iki bin yirmi bir Cumartesi, herkese iyi hafta sonları dilerim. Adana ve İstanbul'da yedişer koşulu program var. Adana çok cazip görünüyor. Ee, ben olsam Adana'ya yüklenirim. İstanbul o kadar e, pek hoşuma gitmedi gene. E, her neyse, e, İstanbul'da bir tane tek, dört tane de alternatif tek önerdim. Sondaki bir numara Ateşin Kanatları sentetik pistte ilk defa çıkacak. Yapar ama kafanızda kuşku varsa, güvenemiyorsanız iki üç sekiz rakipleri, iki üç sekiz sondaki bir numara Ateşin Kanatları'nın rakibi. Diğer yerlerden at banko tercih ederseniz onun yanına yazabilirsiniz. Hepinize bol şans diliyorum. Yazdığınız gibi gelsin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.